Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle herkesin yeni yılını kutluyorum. Yeni yıl herkese sağlık ve mutluluk getirsin. Beşiktaş'ıma ve Beşiktaşlılara özellikle başarı ve mutluluk getirsin istiyorum. Bugün konuşacağımız isim Oliver Boscagli. Son günlerde Beşiktaş'ta adı sıkça geçmeye başladı. Ben bu adamı tek cümleyle anlatamam. Çünkü Boscagli klasik sert stoper kalıbına uymayan, daha çok oyunu yöneten, pasla tempo kuran, orta saha vizyonuyla stoper oynayan bir profil. Hatırlarsanız Marcelo tipli bir stoper diyebiliriz. Onun daha tekniği. Önce hızlıca oyuncunun kimliğinden bahsedeyim. Boscagli Fransız, doksan yedi doğumlu, yani yirmi sekiz yaşında, sol ayaklı bir stoper, bir seksen bir boyunda. Evet, stoper için boyu kısa ve bu boy konusu bizim ligde önemli bir tartışma başlığı. Ama bu oyuncuyu boyu var mı yok mu diye tek başına okuyamazsınız. Çünkü Boscagli'nin olayı toplu oyunda takıma seviye atlatmak. Boscagli'nin hayatındaki kırılma hikayesi şöyle. Sol bek oynamak istemiyorum diyor. Bu oyuncu Fransa'da Nice altyapısından çıkıyor ve bir dönem Nimes'e kiralanıyor ve daha sonra P S V Eindhoven'a gidiyor. Burada çok kritik bir detay var. Boscagli sol bek oynamaktan nefret ettiğini açıkça teknik ekibe söylüyor. Nice'de hocalarına resmen ben çizgide harcanıyorum, ben merkezde yönetmek istiyorum diye res çekiyor. Hatta o dönem Fransız basınında Boscagli için şımarık genç yakıştırması yapılıyor. Daha sonra bu oyuncu P S V'de stoper oynadıktan sonra gerçek potansiyeli ortaya çıkınca Fransız medyası şunu söylüyor. Adam haklıymış. Ve bu, ve bu bize şunu anlatıyor. Boscagli'yi sol bek diye alırsan yanlış yaparsın. Bu adam çizgi oyuncusu değil. Bu adam merkezin resmen bir orkestra şefi. P S V'de ne yaptı da bu kadar konuşuluyor? Boscagli'nin asıl yükselişi P S V Eindhoven'da çünkü. Orada sadece stoper oynamıyor. P S V'nin oyunu kurma düzeninde resmen şef stoper gibi oynuyor. Şef stoper ne demek? Gelin biraz size bundan bahsedeyim. Şef stoper geriden oyun kurar. Baskı altında paniklemez, hatları kırar, oyunun yönünü değiştirir. Takımı ileri taşır. Ve Boscagli'nin burada harika rakamları ortaya çıkıyor. P S V Eindhoven'da bu oyuncu resmen inanılmaz işler yapıyor. Lig ortalamasında doksan üzeri pas seviyesine çıkıyor. Çünkü bu çok kritik. Çünkü bizde çoğu maç topu çıkartamıyoruz diye kaybediliyor. Boscagli gibi bir oyuncu sahadayken oyun değişiyor. Rakibin atak sayısı düşer. Çünkü top sende kalıyor doğal olarak. Bir de önceki sezonda bu oyuncu bir gol altı asist yapmış.
Bu da şunu anlatıyor. Bu adamın uzun pasları ve çapraz pasları sadece gösterişi değil, pozisyon üreten paslar. İşte Emirhan'la yaşadığımız en büyük sorun bizim işte bu. Peki bu oyuncu Brighton'da neden oynamıyor? Geldik en çok sorulan soruya. Madem bu kadar iyi, Brighton'da neden süre almıyor? Burada iki tane sebep var arkadaşlar. Birincisi, Brighton'ın stoper düzeni yıllardır oturmuş durumda. Dunk ve Van Hecke bu ikili hem kulübün kültüründe hem de hocanın gözünde omurga görevi görüyor şu anda. Bu tip Premier Lig'de proje takımlarında kolay kolay stoper tandemi değiştirilmez. Ki hoca da zaten bunu açıkça dile getiriyor. Diyor ki eğer burada oynamak istiyorsan bizim prensiplerimize, kültürümüze ayak uydurman gerekiyor. Bu da biraz zaman alacaktır diyor. Yani burada mesele Boscagli kötü değil. Mesele Brighton'ın düzeninde zamanla uyum sağlamak. İngilizler Boscagli için şunu söylüyor ayrıca. Tekniği harika ama Premier Lig'de oynamak için biraz yumuşak kalıyor diyor. Bu cümle bence çok iyi özetliyor durumu. Hollanda'da pas oyunuyla parlayan bir oyuncunun İngiltere'de temas ve hız tarafında adaptasyon sürecini yaşayabileceğini çok net bir şekilde gösteren bir profil. Dediğim gibi bu oyuncu önceki sezon yüzde seksen sekiz pas isabeti yapmış. yüzde altmış bir de hava topu başarısı var. yüzde altmış üç uzun top başarısı var. Topla buluşma sayısı ortalama yüz beş. Bu bir stoper için inanılmaz derece yüksek bir rakam arkadaşlar. Öngörüsü ve ön sezileri çok başarılı bu oyuncunun. Şimdi gelelim asıl meselemize. Beşiktaş'a gelirse ne kazandırır? Geriden oyun kalitesi, oyun kurma kalitesi çok iyi olduğu için baskı altında panik yapmadan topu alır, hatları kırarak kanatlara ve forvet hattına çok doğru ara pasları atabilir. Merkezi güçlendirecek olumlu hücuma dönük pasları var bu stoperin. Özellikle sağ tarafta çapraz uzun pasları çok değerli bu stoperin. Bu adamın sakatlık döneminde bile maçları taktik tahtasında izleyip analiz ettiği anlatılıyor. Bu adam futbolu sadece ayağıyla değil, beyniyle de oynamayı çok sevdiğini gösteriyor. Şimdi dürüst olalım. Boscagli'yi alırsan her şey çözülür mü? Böyle bir dünya yok. Bu oyuncunun net zaafları da var. Bunları da dile getirelim. Boyu dezavantaj bir seksen bir. Hava toplarında başarılı fakat ligimizde son on dakika şişirme top senaryosu olduğu için bazen problem yaşatabilir. Temaslı oyundan ve birebirden kaçmaya çalışıyor. Pek bu ikili mücadeleye girmiyor. Yani göğüs göğüse çarpışan bir stoper değil. Özellikle ligimizdeki atletik forvetleri hesaba katarsak Boscagli tek başına bu konularda bize karşı sorun olabilir.
Hava toplarına bazen girmekte pek sıcak olduğunu söyleyemem. Hava toplarına başarılı ama çok da bunu tercih etmiyor. Burada çok önemli bir konu var. Eğer sen orta sahayı hücumsal bir orta sahaya çıkarsan Boscagli gerçekten çok büyük sorun yaşar. Çünkü Boscagli'nin olayı savunma değil, daha çok top sende kalsın, atakları yönlendirmek ve topu doğru kullanma anlamında özelliği ortaya çıkıyor. Yanına kim lazım? Bu oyuncunun eğer verimli olmasını istiyorsak yanına alacağın profil çok önemli. Boscagli'nin yanındaki futbolcu süpürücü, atlet, savunma özelliği yüksek ve güçlü bir stoper olması lazım. Bekler de özellikle sol bekler, özellikle sol bek pasör olmalı. Boscagli'yi yalnız bırakmamalısın. Orta sahada en az bir tane alan kapatan, oyun bilgisi yüksek ve güçlü bir altı numara lazım. Salih Özcan belki de bunun için istenebilir. Eğer bunları göz ardı eder, tek başına Boscagli'yi alırsan başarılı olmazsın. Arkadaşlar bu adam alınır mı alınmaz mı? Bunu toparlıyorum. Eğer sen bu oyuncuyu sol bek olarak alırsan hiç alma kardeşim. Çok büyük bir hata yaparsın. Ama şef stoper gibi alırsan, yanına dediğim şekilde atletik ve güçlü bir stoper koyarsan Boscagli işte senin için inanılmaz bir güç olur. Çünkü bu adamın işi topu doğru kullanmak. Senin takımını da bu konuda bir üst seviyeye çıkartacaktır. Doğru düzende bu adam yıldız olur. Eğer yanlış düzende oynatırsan, bu dediklerimi uygulamazsan bu adam senin için sorun, sorun olacaktır. Maalesef de bu oyuncu yine diğer transferler gibi başarısız sayılacak ve yerden yere vurulacak. Boscagli sizce Beşiktaş'ta başarılı olur mu? Hangi ikiliyle daha iyi olur? Yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.